Merhaba arkadaşlar, benim adım StickmanCM. Bugün karşınıza olağanüstü şeylerle geldim. Ee, oyun biraz uyduruk. Esas yüksek skorlu altmış, altmış üçe yirmi bir oynuyorum. Ee, sırf Striker'dayım. Ya tabii ki streak'lerde var biraz da çok yüksek değiller. O yüzden e, çok çoğu kill Striker'lı oldu. Ee, fazla öldüm. O yüzden o bakımdan güzel değil. Ama çok güzel şeylerle karşınıza geldim dediğim gibi. Ee, size Black Ops ikiden bahsetmek istiyorum. Evet, Black Ops iki çıktı. Hatta bugün çıktı. Daha önceden oyna, oynayabildiniz biliyorum. Resmi olarak bugün çıktı. Resmi olarak e, ilk bugün video koyulabiliyordu. Ben koyamıyorum çünkü daha oyunu alamadım. Para biriktiremedim. Ayrıca okul falan yüzünden e, PlayStation yasak. O yüzden çok bir şey yapamıyorum. Arkadaşımla oynadım. Bir fikir sahibi oldum en azından oyun hakkında. Ondan bahsetmek istiyorum size. Ee, nereden başlasam o kadar fazla şey var ki. Neyse. Ee, ilk oyunumu anlatayım size. Aftermath diye bir harita var. Oraya girdim. Öncelikle double üçgen denedim. Oldu. Dolphin dive yaptım. Oldu. Silahlar, silahlar için daha bir şey söyle, söylenemez çünkü patch gelebilir. Yeni, e, silahların dengeleri oynayabilir. O yüzden size şimdilik silah önermeyeceğim. Ama bu değil değildir ki yani e, oyundaki e, her silah değişecek. E, mesela ben Type yirmi beş kullandım. O, ondan bahsedeyim size. Onu kastım bayağı. E, çok güzel bir silah. Çok fazla sekmiyor. E, Fast Mag koyuyorum çünkü Sleight of Hand yok. Sleight of Hand yerine Fast Mag görüyor. O benim için çok iyi oldu. E, başka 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 şey kullandım. M P yedi. E, Free for All'da kullandım. O kadar güzel bir silah değil. Modern Warfare üçten kötü ama fena da sayılmaz. Ee, Free for All demişken şundan da bahsedeyim size. Free for All'da spawnlar bok gibi. Cidden bok gibi. Götüme benzemiş, affedersiniz. Çok affedersiniz, küfür ediyorum. Aa, çok ayıp şeyler bunlar. Neyse. Götüme benzemiş cidden. Yani birini öldürüyorsun, iki iki metre arkana dönüyor. Modern Warfare üç spawnları gibi olmuş. İğrenç. Ee, nerede Free for All oynamıştım ben? Ee, Kargo'da mı? Yok. Aa, şimdi maplerin isimlerini hatırlayamıyorum ama Hijack'ti galiba, böyle gemi şeklinde. Güzel bir map olmuş. Uzunlamasına bir map. Ortası boş. İki tane kule gibi şey var. Kaptanların olduğu gemi dedim ya işte.
Ee, haritalara geçeyim hemen. Haritalar çok yönlü olmuş cidden. Çok yönlü olması gayet güzel, eğlenceli. Ama şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Çok daha fazla yeri kontrol etmek zorundasınız. O açıdan kötü olmuş. Ama bu oyunu eğlence katıyor mu? Katıyor. Evet, o yüzden şikayet etmeyi bırakalım. Ee, mesela hijack dedim ya. Orada yukarıda e, iki tane kule var. Sen ortada dolaşıyorsun. Dağıtıyorsun. Yukarıdan biri çıkıyor, seni vuruyor işte. Bu kötü bence. Tek kötü kısmı bu. Ama dediğim gibi şikayet etmeyi bırakalım. Ee, oyunda çok güzel şeyler başaramadım. Ee, zaten üç saat falan oynadım en fazla. Birkaç kez on streak falan yaptım. Score streak. Artık buradaki streakler değişti biliyorsunuz. Hani şu an kafam karmakarışık. O kadar fazla şey var ki anlatacak. Hangi birini e, geçsem bilmiyorum. Neyse, ben haritalardan devam ediyorum. Haritalar hareketli. Mesela Express var. Express çok güzel bir map olmuş. Ama birkaç tane e, camp noktası var. O kötü. O, trenin içi. Bir de trenin karşısını gören bir yer. Oralar biraz kötü olmuş da. Yani çok kolaylıkla alınabiliyor oradaki insanlar. Ha, mapler hareketli demiştim Express'te. Tren geçiyor abi. Bildiğin sana tren çarpıyor. Bu eğlenceli, hoş bir şey. Ama bir mantık hatası var. Orada savaş var. Savaşta trenler hala çalışıyor. Savaşın olduğu yerden tren geçiyor. Nasıl bir mantıksa bilmiyorum. Ayrıca kargo için de öyle. Ee, kargo, kargoda şeyler var. Bildiğiniz kargolar aşağı iniyor, yukarı çıkıyor falan. Bu güzel, eğlenceli. Bazen insanları göremiyorsun, onlar seni göremiyor. Ama şöyle bir mantık hatası daha var. Oraya o kargoyu bırakmıyor abi. Onu geri çekiyor. Bıraksın, sonra başkasını alsın, oraya getirsin falan. Çok güzel olurdu. Tüm maplerle oynamadım ama şu ana kadar oynadıklarımın en güzel güzeli Raid, bir de Slums. Raid'de çok hoş bir şey var. Basket potası var. Karşısında üç tane basket e, topu. Yanına B yirmi üç bilmem ne işte pistol bahsetmiştim önceki videolarımda. O, onu kullanarak ateş edin. Yakınına girin. E, basket atabilirsiniz toplarla. Böyle hoş bir şey olmuş. E, Combat Training'den bahsetmek istiyorum. Combat Training bu sefer amacına hizmet ediyor. Black Ops birde şöyle bir şey hedeflenmişti. Oyuncular e, normal oyunculara çıkmadan önce e, kendilerini geliştirsinler, iyi oynasınlar. Ama çok kolaydı cidden. E, burada Black Ops ikide en kolayı bile bayağı zor. Ben bile zorlandım. Yani fena oynamıyorum bence.
Buna bin kişi de şahit olabilir bence. Neyse. Ha, kendimi biraz egomu yükselteyim falan dedim. Neyse, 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 neyse. Ha, abi killstreak kullanmak için Combat Training'e girdim. Adamlar beni öldürüyor. iki saniyede. Yani şaştım kaldım. Çok kolay bir şey bekliyordum. Black Ops bir gibi, gibi bir şey. Ama değildi. Killstreak'leri almaya çalıştım. Aldım tabii ki. Milyon kere aldım da biraz alışmak gerekti. Bence bu çabuk ölmemin sebebi de e, bu sırf ben değil, Selim'le oynadım. Selim de çok öldü. Yani bu çok ölmemin sebebi oyuna alışamamamız diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Yoksa cidden sıçtık. Ee, yüksek killstreak'leri denemek istedim. Size onlardan bahsedeyim biraz. Ee, killstreak'lere geçmeden önce küçük bir şey anlatacağım. Killstreak'ler bu oyunda dehşet. Alınca ortalığın ağzına sıçıyorsun. Ama ala, alana kadar da senin ağzına sıçılıyor. O kadar uzun sürüyor ki almak. Hani ömrüm, ömrümden ömür bitti. Öyle bir söz vardı da tam kullanamadım galiba. Neyse. Ee, Swarm. Swarm mükemmel bir şey. on dokuz point'te on dokuz diyorum. on dokuz yok bir dakika. bin dokuz yüz point'te e, geliyor. Havada Hunter Killer gibi şeyler dolaşıyor ama bunlardan elli tane insanın tepesine gidiyor. Ha, durdurulamıyor. Mükemmel bir şey. Aynı K dokuz Unit de öyle. Yani kesinlikle aşırı güçlü cidden. Ama alması çok zor. Şu ana kadar çok az şeyler yapabildim. Ee, aklıma takılan şey var. Neydi? Ee, Orbital e, V S A T. Ee, bu Blackbird gibi bir şey. Hatta Blackbird'ün aynısı. Ama süresi bana kısa geldi. Nedeni bilmiyorum ama herhalde oyun hoşuma gitti böyle. Hemen geçti vakit. Onu, o tarz bir şey olabilir. Normalde bir dakika falan sürmesi gerekiyor. Bana otuz saniye gibi geldi. Az geldi ama bu sözüme güvenmeyin. Öyle değildir büyük ihtimal. Neyse, başka küçük killstreak'ler cidden çok güzel. Point kasmak istiyorsanız U A V'de kalmanızı tavsiye ediyorum. Sürekli sürekli asist geliyor. U A V asist, U A V asist, U A V asist. Ayrıca şundan bahsedeyim. üç tane kill alınca siz illa U A V almayacaksınız. Çünkü o üç yüz elli puanda. Ee, adam ölünce yüz puan geliyor. O yüzden yarım puana daha ihtiyacınız var. elli puana daha ihtiyacınız var. Onu objektife doğru oynayarak kazanabilirsiniz. Objektif oynamak bence gayet zevkli. Objektif oynayınca adamları spawn trap falan da yapabiliyorsunuz. Ee, her türlü kazanıyorsunuz. Hem istediğiniz kadar kill alıyorsunuz hem de objektif oynamış oluyorsunuz. Ee, İşte oyun bitmek üzere. Ee, size yakında Black Ops iki videosu koyacağım. Ee, Slums'ta olacak, favori map'imde. Tabi umuyorum Selim, Selim'in evinde oynamıştım ya. O kaydettiyse, e, onu kaydetmesini söylemiştim. Eğer kaydederse ondan onu koyacağım. Yakın zaman içerisinde. O zamana kadar görüşmek üzere.